Bak bunu alacağım almasına da yarın bir gün sıkıntı çıkartır mı?
Yok abim benim, sıkıntı çıkarmaz. Sıkıntı çıkartırsa başka bir ürünle değiştiririz. Garantili nasıl olsa.
Kaç yıl garanti veriyorsun buna?
otuz yıl abi.
Yok ebenin şeyi sende. Daha neler?
Abi kaç yıl garanti vereceğim? Alt üstü kabloya taş çatlasın iki ay garanti veriyorum.
İki ay garanti mi? Lan ben buna bir çuval para veriyorum.
Abi abartma istersen ya. Yan sanayi kablo ne bir çuvalı verdin elli lira para.
Lan elli lira az mı?
Canım abim zaten orijinali üç yüz elli lira. elli lira dedin nedir?
İyi. Ben yine de sıkıntı çıkartırsa getiririm.
Getir abi getir, korkma, hallederiz, değiştiririz başkasıyla.
İyi. Al şu parayı. Hadi hayırlı işler. Bak sıkıntı çıkartırsa getiririm ha.
Getir abi, sıkıntı yok, getir.
Mehmet abi hayırlı işler.
Buyur kardeş, hoş geldin.
<laughs> Mehmet abi ne haber?
İyi kardeşim, senden ne haber?
Abi ucuz kablo var mı? elli liram var.
Var kardeşim. iOS mu Android mi?
Abi ben iOS bilmem de iPhone kullanıyorum. iPhone'a göre var mı?
Olmaz olur mu? Ah.
Sağlam değil mi abi? Sorun çıkarmaz.
Kardeş sen bunu bana sağlam diye sattın. Benim arkadaşlar bunun hiç sağlam olmadığını söylüyor.
Nasıl senin arkadaşların sağlam olmadığını söylüyor ya? Denemişler mi?
Yo, denemediler.
Mehmet abi bu da mı sağlam değil?
Sağlam kardeşim, sağlam. Abi denemedilerse nereden anlamışlar sağlam olmadığını?
Denemediler ama öyleymiş.
Abi kablo sağlam, merak etme, sen kullan, git kullan, sıkıntı yok.
İyi tamam. Sen öyle diyorsan.
Mehmet abi bu beş lira olur mu?
Yok kardeşim olmaz, elli lira.
İyi, bunu alıyorum abi.
Kardeş ben bunu nasıl şarj edeceğim?
Abicim kabloyu şarj etmeyeceksin. Kablo telefonu şarj etmek için kullanacaksın.
He doğru ya. Bu şarj olmaz. Şarj eder. Doğru ya.
Hay aksi ya. Kardeşim tamam mı senin işin?
Tamamdır Mehmet abi. Ya Mehmet abi, ekran değişmiş on bir Pro Max alır mısın?
Abi bu kablo niye kısa? Yattığım yerden nasıl yetişecek yatağa?
Ya abi kablo kısa değil. Kabloyu açman lazım, açman lazım. Bir metre o.
Hakikaten lan. Senin hiç kafan çalışmıyor. Bunu açarsan uzar. Hadi hayırlı işler.
Kardeşim ekran değişmiş cihaz almıyorum.
Parça niyetine al abi, o da senin işine yarar.
Abi sen bu kabloyu bana sattın ama şarj etmiyor.
Abi nasıl şarj etmez, denedin mi?
Yo, denemem mi gerekiyor?
Abi denemezsen nasıl göreceksin şarj edip etmediğini?
Bak kardeş, ben bu işten iyice işkillenmeye başladım. Ona göre ha.
He Mehmet abi, alır mısın parça niyetine?
Çattık anasını satayım, bir elli liraya kablo aldı, bizi satın aldı ya. Almıyorum kardeşim, ekran değişmiş meşmiş bozuk bir cihaz.
Mehmet abi alsan kaça alırsın?
Kardeş, bunun rengi niye beyaz değil de yeşil?
Allah'ım yarabbim. Ne bileyim abi, öyle üretmişler. Demek ki ellerinde beyaz yokmuş, yeşil üretmişler.
Bana öyle atarla oflayıp üfleme, malın arkasında dur. Hayırlı işler.
beş bin liraya alır mısın abi?
Ya Rabbim sen bana sabır ver. Almıyorum kardeşim, almıyorum. Problemli, ekranı değişmiş, sorunlu, problemli, sıkıntılı telefon almıyorum.
Peki Mehmet abi satsam kaça satarım?
Kardeş, ben bu kabloyu araştırdım. Bu hızlı şarj ediyormuş. Bizim ne acelemiz var?
Allah'ım yarabbim ya sen bana çabuk. Ulan parçalayacağım şu telefonu. Abi hızlı etsin ya. Ne var bunda, hızlı etsin.
Bana bak kardeş. Hem elli lira mı alıyorsun hem de bana gider yapıyorsun. Yazıklar olsun.
Mehmet abi ne haber?
Başlarım lan senin naberine, şeyine falanla filanla. Kabloyu aldıysan çık git dükkandan. Allah Allah, ne garip insanlar geliyor şuraya ya.
Mehmet abi kafaya takma. Olur böyle şeyler.
Kardeş, al bu kabloyu. Benim paramı geri ver çabuk.
Ne oldu abi?
Ben ne olduğumu olduğunu anlamam. Benim paramı çabuk geri ver.
Abi vereyim vermesine de bir sıkıntım var kabloda.
Ben onu bunu bilmem. Ben bu işten çok işkillendim. Çabuk benim paramı geri ver. Yoksa buraya yüz on iki yığarım ha.
Abi sen beni tehdit mi ediyorsun? yüz on iki ne lan?
Jandarma Mehmet abi.
Ulan yüz on iki jandarma mı lan?
Ne o yüz on iki?
yüz on iki itfaiye.
Neyse ne. Ver paramı çabuk, buraya yığarım.
Seninle var ya uğraşmayacağım. Al şu paranı. Bir daha bu dükkana değil, dükkanın önünden geçme. Al kardeş, çık git dükkandan.
Bu ne lan? Dilenciye sadaka mı veriyorsun?
Kablonun parası abi.
Neyin kablonun parası? Ben o kadar Kadıköy'e geldim gittim. Yemek yedim, çay içtim, kahve içtim. Ver onun parasını da iki yüz elli lira bana.
Ne alakası var abi, ben niye veriyorum? Yiyip içmeseydin.
Neyin masrafı? Ben o kadar kabloyu değiştireceğim diye geldim gittim.
Ver Mehmet abi. Kiminin duası sen daha çok kazanırsın.
Ulan adam dua etmiyor. Birazdan beddua edecek param vermiyorsun diye.
Olsun Mehmet abi. Sen takılma, ver parasını.
Ver lan çabuk paramı.
Mehmet abi ne haber?
Oğlum sizi sırayla mı gönderdiler lan bana? Al şu paranı. Al şu iki yüz elli liranı. Defolun gidin lan ikiniz de.
Mehmet abi ben de işkillendim. Benim paramı da versene.
Al lan. Senin parandan. Al. Al. Çık git lan. Çıkın gidin lan.
Mehmet abi beni de burada yarım saattir oyalıyorsun. Bir elli T L daha ver de yarım saatlik param çıksın.
Çıldıracağım ulan. Yemin ederim çıldıracağım. Ulan al şu paranı. Defol git lan. Defolun gidin lan. Çıkın lan dışarı.
Mehmet abi kızma. Allah daha çok verir sana.
Sen akıllı olacaksın, akıllı.
Ya Zafer abi, adamı nasıl çıldırtıp parasını aldık. Her gün şöyle bir esnafa yapsak yolumuzu buluruz.
<laughs> Oğlum şurada bir kuyumcu var. Hadi onu da çıldırtalım, yolumuzu bulalım.
Hadi gidelim.
Allah'ım yarabbim, halen dışarıda bekliyorlar. Çıldıracağım ya. Ulan Allah'tan verdiğim paralar sahte de param gitmiyor.